Merhabalar. Bu haftaki dersimize bilimsel araştırma sürecini tanımakla devam ediyoruz. Neler öğreneceğiz bu dersimizde? Bilimsel araştırma süreci nasıl başlar, gelişir, sonuçlanır? Bilimsel araştırma başlamadan önce yanıtlanması gereken sorular nelerdir? Bilimsel araştırma sürecinde izlenmesi gereken adımlar nelerdir? Bilimsel araştırmada sistematik yaklaşım ne demektir? Bunları öğreneceğiz bu dersimizde. Evet, bilimsel araştırma süreciyle başlayalım. Başlıca beş sorunun, sorunun yani bilimsel araştırmaya başlamadan önce beş sorunun yanıtı sizi başlamak, geliştirmek, bu süreci başlanması, geliştirilmesi ve sonuçlandırılmasına götürüyor. Nedir bu sorular bakalım. Bu araştırmayı neden yapmalıyız? Yani neden yapmalıyım ya da kendiniz yapıyorsanız genelde araştırmalar birlikte yapılan şeylerdir ama tek başına da araştırmalar yapılabilir. Tek bir kişi de yapabilir bilimsel araştırmayı. Bu araştırmayı neden yapmalıyız sorusuna kendiniz sorduğunuz zaman zaten amacınız ortaya çıkıyor. Ne, neden yapıyoruz bu araştırmayı? Çünkü şu amaçla yapıyorum diyorsunuz ve araştırma sorularınızı ortaya koyuyorsunuz. Şu sorulara cevap bulmak için arıyor, bu araştırmayı yapıyorum diyorsunuz. Önce kendinize sorular soruyorsunuz, sonra da bu soruların cevaplarını bulmaya çalışıyorsunuz. Bu konuda daha önce hangi araştırmalar yapılmış onları incelemeniz gerekiyor ikinci olarak. Çünkü zaten e, mevcutta zaten bu sorulara cevap verilmişse ya da e, farklı bakış açıları da geliştirebilirsiniz. Farklı boyutlar da katabilirsiniz tabii ki mevcut daha önce yapılmış araştırma sorularına ama e, daha önce yapılmış araştırmaları eleştirel anlamda bakmanız ve incelemeniz gerekiyor. E, Bunun için farklı platformlar var. E, Academedia var, ResearchGate var, Academedia, ResearchGate diye ya da Google Akademik gibi, yani makale taranacak farklı platformlar var. Bu Google'da da arayabilirsiniz. Normal Google'da bile arayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu konuda hangi araştırmalar yapılmış? Tabii ki normal com uzantılı adreslere bakmıyoruz bunun için. Daha çok bilimsel dergiler, üniversiteler, araştırma kuruluşlarının yayınlarını inceliyorsunuz. Bu araştırma da harcanacak zaman ve maliyete değecek mi? Bu araştırma benim zamanımı harcamama mal, maliyete yani harcadığım paraya değecek mi diye kendinize sormanız lazım. Evet değecek derseniz devam ediyorsunuz. Hedeflenen amacı en etkili yoldan ulaşmak için nasıl bir yöntem uygulamalıyım? Bu dersimizde zaten bilimsel yöntemlerle ilgili geniş bir bilgi dağarcığına sahip olacaksınız. Ee, ve daha sonrasında hangi yöntemi uygulayacağınıza karar verirsiniz. Bu araştırmanın sonuçlarıyla neler yapacağız? Yani sonuçlar kime fayda sağlayacak? Bunlar ne tip problemlerin çözümüne üretebilir, problemlere çözüm getirebilir gibi biraz da orada tartışıyorsunuz. Yani başta bunları yaptım ama sonunda da bunlara ulaştım gibi bir karşılaştırma yapıyorsunuz. Şu amaçla başladım, Ve şu sonuçlara ulaştım. Yeni sonuçlara ulaşabilirsiniz. Yeni bir şeyler katabilirsiniz. Araştırma sırasında fark ettiğiniz şeyler olabilir. Onları ortaya koyuyorsunuz. Sonuçlarla ne yapacağınıza e, ifade ediyorsunuz. Karar veriyorsunuz. Evet, tüm, araş, e, tüm araştırmalar için kullanılacak tek evrensel bir araştırma planı yok arkadaşlar. Yani benim araştırma sürecim nasıl olacak? Planlayayım baştan. Tek bir plan var. Herkes o planı uyguluyor. Böyle bir şey yok. Herkesin fa- yani farklı bir yol izliyor aslında. Ama temelde de aslında belirli basamaklar var. Nedir bu basamaklar? Şimdi onları vermek istiyorum. Yani bir bilimsel bir araştırma sürecinde izlenmesi gereken temel adımlar var. Ama yani belirli bir planda yok diyoruz. Yani basma kalıp planlarla gitmiyoruz. Herkese göre değişiklikler gösterebilir. Mesela ben bu planda bile, şu süreçte bile ikinci süreci ben yapmayacağım diyebilirsiniz. Mesela problem amacı belirledikten sonra yöntemi belirleyeceğim diyebilirsiniz. İlla bir model ya da hipotez belirlemeniz gerekmiyor mesela. Yani bu kişiye göre değişebiliyor farklı adımlar. Ama temel adım nedir? Öncelikle probleminizi ve bu probleme yönelik amacınızı tanımlamanız gerekiyor. Bu bütün araştırmalarda aynı. Dediğim gibi model ve hipotez her, hepsinde bulunmayabiliyor. Bu daha çok nicel, nicel araştırmalarda yapılan bir şey ama nitel araştırmalarda da tabii ki model ve hipotez kesinlikle kullanılabiliyor. Sosyal bilimler araştırma, araştırmalarında özellikle. Bunu varsa ortaya koyuyorsunuz. Bir araştırma modeliniz varsa. Bunların ne demek olduğunu hipotezden bahsetmiştik ama araştırma modelinden bahsetmedim. İleriki derslerde modelden, araştırma modelinin ne demek olduğunu da size açıklayacağım. Araştırma yönteminin tasarımına geldik. Yani siz tasarlayacaksınız. Ben şu şu adımları izleyeceğim ve şuraya gideceğim. E yöntemi bilmeyince nasıl tasarlayacağım? Tabii ki yöntemle ilgili geniş bir bilgi dağarcığına dediğim gibi sahip olacaksınız ve yöntemine yönelik bir tasarım yapacaksınız. Çünkü yöntem geneldir. Mesela nitel araştırma yöntemleri, nicel araştırma yöntemleri, karma araştırma yöntemleri vardır. Bunların altında da farklı yine veri toplama teknikleri, veri toplama, veri analiz teknikleri, farklı şeyler var. Yani hangi yoldan gideceğinize karar veriyorsunuz, tasarımınızı yapıyorsunuz. Evren ve örneklemin belirlenmesi. Yani ben bunu nerede uygulayacağım? Hangi kitle üzerinde uygulayacağım? Yani küçük bir kitle üzerinde önce test etmeniz gerekiyor. Bunu örneklem diyoruz. Örneklem üzerinde test ettikten sonra daha geniş kitlelere genelleyebiliyorsunuz bunu. Yani genelleme yapabilmeniz için, yani araştırmanızın genellenebilir olması için öncelikle örneklem üzerinde uygulamanız gerekiyor. Bu örneklemin kim olacağını, kimler olacağını, ne tip özellikleri olacağını belirliyorsunuz. Ne tip kriterler belirliyorsunuz. Yani bunda ne tip kriterlere dikkate aldığınızı belirliyorsunuz bunu ortaya koyarken.
Daha sonrasında veri toplama araçlarının geliştirilmesi. Yani veri toplama aracı ne olabilir? Mesela bir anket olabilir, değil mi? Ya da bir ne bileyim bir gözlem olabilir. Yani bir uzman görüşü almak olabilir mesela. Ya da direkt makaleleri taramak bile olabilir. Literatür taraması diyoruz mesela. Bu da bir yöntemdir mesela. Direkt ben mevcutu ortaya koydum. Yani mevcutu topladım, derledim, şu yöntemle şu şekilde ortaya koydum bile diyebilirsiniz. Yani bu konudaki genel olarak dünyada yapılan araştırmaları taradım bile diyebilirsiniz bir konuda. Veri toplama araçlarını seçiyorsunuz burada. Saha araştırması ve veri toplama süreci. Ha, örneklemi belirlediniz. Şimdi sahaya çıkabilirsiniz. O örnekleminizi belirledikten sonra artık sahaya çıkmak tabii ki internet ortamına girmek de olabilir. Yani e, internet ortamından işte e, şeyleri, yani bu makalelerin e, şeyleri Scopus gibi, nasıl anlatayım, Web of Science gibi e, belirli bilimsel çalışmalar olduğu ya da Dergi Park gibi, e, TÜBİTAK'ın e, T R dizini gibi, ne bileyim. Yani bir takım e, özel e, alanlar var, araştırma yapacağınız yerler var. Google Akademik mesela olabilir. ResearchGate, Academia farklı, yani internet ortamlarında farklı platformlar var. Ben size bunları tanıtacağım. Sobiat var mesela dizin yine e, arayabileceğiniz. Farklı platformlar var. Ya da sadece tezleri tarayacağım, doktora tezlerini tarayacağım, yüksek lisans tezlerini tarayacağım bile diyebilirsiniz. Sahaya çıkıyorsunuz. Yani fiziksel olarak da sahaya çıkabiliyor olabilirsiniz. Ayancık'taki ilkokullar üzerinde diyebilirsiniz mesela. Ortaokullar üzerinde ya da bütün Milli Eğitim Kurumları içerisinde ya da Sinop Üniversitesi diyebilirsiniz mesela. Sahaya çıkacaksınız, Sinop Üniversitesi'nde birçok birim var. Birimlerde öğrencilerden veri toplayacak olabilirsiniz mesela. Yani bu sahaya çıkıyorsunuz. Fiziksel veya sanal ortamda. Veri toplama sürecinizi gerçekleştiriyorsunuz. Buna dair nasıl toplayacağınıza dair zaten belirlemiştiniz, yönteminizi tasarlamıştınız. O yöntemle veri toplama sürecinizi başlatıyorsunuz. Akabinde verilerin hazırlanması, artık verileri aldınız, onları toparlıyorsunuz, temizliyorsunuz, paklıyorsunuz ve analizini gerçekleştiriyorsunuz. Farklı analiz yöntemleri var, nitel ve nicel yöntemlerde. Bunlardan da yine bu ders kapsamında size bahsedeceğim. Araştırma, en sonunda araştırma raporunuzu hazırlıyorsunuz. Yani bunu metne dökmeniz lazım. Yani bundan yıllar önce, yüzyıllar önce de metine döküldü bir takım çalışmalar ve biz o metinlerden zaten o araştırmalara ulaşabiliyoruz. Düşünün yani metinsel olarak ifade edilmezse bir şeyler biz onlara ulaşamazdık. Yani her araştırma mutlaka bir rapor olur ve daha sonra da sunulabilir ya da bir dergide yayınlanabilir mesela, o da sunum kısmına girer. Ya da internette yayınlanabilir. Yani ya da bir kitapta basılabilir. Yani her şey sunum anlamın, yani bir bilgisayarın karşına geçip sunum programında sunacağınız anlamını taşımıyor. Yani kitapta basılması da sunulması anlamına gelebilir.
Evet, sürecin bir grafiği var burada. Örnek bir grafiği var. Problemi belirledik. İkincil veriler, yani elimizdeki bir takım temel verileri, ikincil düzeydeki verileri toplamamız gerekiyor. Bunun için yöntemi tasarlamamız gerektiğini söylemiştik. Burada iki tip yöntemden bahsediliyor araştırma tasarımı için. Kalitatif ve kantitatif diye de ifade ediliyor. Nitel ve nicel diye de ifade ediliyor. Daha çok hani nitel ve nicel diye kullanılıyor sahada. Ama tabii ki kalitatif ve kantitatif dediğimizde ne anlama geldiğini de bilmeniz gerekir terimsel anlamda. Bunun dışında ikisinin birlikte kullanıldığı karma yöntemler de var. Yani hem nitel hem nicel yöntemlerin birlikte kullanıldığı karma yöntemler de var. Yani şuradan bir ok daha çıkarabilirim ben. Şu an için bu, bununla devam edelim. Araştırmanın daha sonra uygulanması ne demiştik? Belirli bir örnek, örneklem seçilir ve örneklem üzerinde araştırma uygulanır. Mesela demiş burada yüksek deneyimli nitel araştırma için mesela ne demiş? E, yüksek deneyimli gözlemciler kullanılarak. Ha, yöntem, araştırmanın tasarımında da yöntemi belirlediniz. Kimler üzerinde uygulayacağınızı belirlediniz. Belirli kriterler aldınız ve kriterlere uymayanları attınız. Yani cevaplayıcıların elenmesi o anlamda. Ve bunun için bir kılavuz hazırladınız. Yani şu şunları soracağım, şunları yapacağım gibi metinsel olarak bir anketse anketinizi hazırladınız mesela. Bir gözlemse gözlemde nelere dikkat edeceğinizi hazırladınız. Bir görüşme ise görüşme sorularını hazırladınız mesela nitel yöntem için. Ee, Bunları hazırladıktan sonra mesela araştırmanın uygulanması demiş. Yüksek deneyimli görüşmeciler kullanılarak. Yüksek deneyimli görüşmeciler demek uzman kişiler yani. Uzman kişilerin görüşlerinin alınması mesela. Gidip sahaya gideceksiniz, o kişilerle görüşeceksiniz, o kişilere sorular soracaksınız görüşme tekniği kullandıysanız mesela. Uzman kişilere sorular yönelterek onlardan aldığınız cevapları ve yeni sorular da eklenebilir tabii. Başta belirlenen kılavuzun dışına çıkabiliyorsunuz burada. Orada spontane sorular geliştirebilirsiniz. Onları da en son raporunuzda belirtiyorsunuz. Oradayken şöyle ekledim. Daha sonra öbürlerine de aynı soruyu sormanız gerekir. En son verileri topladınız. Verilerin analizi kısmına geçiyorsunuz. Sübjektif, yani e, tarafsız bir şekilde verileri analiz ediyorsunuz. Yani aldığım verileri dur bakayım şu, şu verileri şöyle uydurursam şu analiz yöntemine o ne güzel sonuçlar çıkıyor. Hadi bu yöntemin şu analiz yöntemiyle yapayım gibi değil. Kesinlikle başta belirlediğiniz, başta belirlediğiniz tasarıma uymaya çalışıyorsunuz. Böyle sırf verileri uydurmak için şuraya güzel uyuyor ve şu sonucu çıkarabilirim diye, yani subjektif demenizin nedeni tarafsız olmanız, verileri güzelce analiz etmeniz, dürüst olmanız kastediliyor. Daha sonra da raporunuzu hazırlıyorsunuz. Subjektif, objektif. Ha, burada taraflı mı olacağım hocam? Hayır, hayır. Ee, burada yine yani nesnel yaklaşımı kastediyor. Yani Her ikisinde de tarafsız oluyorsunuz diyebilirim şu an için. Birincil verilerin toplanması genellikle saha personeli kullanılarak yapılır. Yani burada da aynı yöntem izleniyor. Bakın yine burada daha çok işte yine anket de olabilir, farklı yani uygulama alanı da olabilir mesela. Sahaya gidip uygulama da yapabilirsiniz direkt ve bunun uygulanabilirliğini göstermiş olabilirsiniz mesela. Ve burada keşfedici çalışma kısmı konmuş mesela. Keşfedici bir çalışma da olabilir bu diyor. Geri diyor buraya dönersiniz. Yani ben bunun uygulanabilirliğini test ediyorum diyebilirsiniz. Mesela veri toplama araçlarıyla uygulanabiliyor deyip bırakabilirsiniz de yani. Tekrar dönüp ondan sonra buradan devam edebilirsiniz. Keşfedici çalışmalarda da böyle bir yöntem izleniyor. Bunu daha ayrıntılı bir şekilde derslerimizde öğrenmeye devam edeceğiz bu tabloyu. Şimdi burayı geçelim. Sadece kafanızda genel bir şablon olsun diye bu şekilde bir görsel verdim. Burada sistematik yaklaşımdan da bahsetmek istiyorum. Bilimsel bir araştırmanın güvenilir olması için öncelikle araştırmada sistematik bir yaklaşım izlenmelidir. Bu çok önemli. Sistematik yaklaşım ne demek? Süreçteki aşamaların her biri birbirine bağlı olduğu için herhangi bir aşamada yapılan hata diğer aşamaları etkileyebilir. Yani ben şurada bir hata yaptım, diğer bir sonraki aşamayı mutlaka etkileyecektir. Bu da bu nedenle araştırmacı her bir aşamaya ilişkin yapılması gerekenle ilgili bilgiye sahip olmalı. Yani ben araştırmayı bilmiyorum, İşte analizi sırasında şunu bilmiyorum deme şansınız yok. Çünkü bir sonrasını etkiliyor bu. Yani bu ya da şurada tasarımı nasıl yapacağımı bilmiyorum derseniz o zaman bir sonraki aşamayı etkiliyor ve bu etkin bir araştırma olmuyor. Yani etkili, güzel bir, özgün bir araştırma olmayacaktır. Ya da saçma sapan bir şeye dönüşecektir yani araştırma dışında. Dolayısıyla bu her bir basamak hakkında bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Sistematik yaklaşım ne demek? Her birinin sırayla yapılması demek. Mesela ben şunu yaptım sonra verileri ana, analiz edeyim diyemezsiniz. Orada olamıyor da nasıl anlatayım? Ee, cevaplayıcıyı şu an hazırlamadım, elemedim ama işte uygulama yaparken elerim. İşte gideyim de bir sahaya çıkayım bakalım kimleri bulacağım. Ondan sonra kriterleri belirleyeyim diyemiyorsunuz. Böyle bir şey yapmayın. Bunlar sistematik yaklaşıma uygun değil. Her birini sırayla yapmanız gerekiyor ki bu bir sonraki aşamanızı araştırma sürecinde etkiliyor demek oluyor. Evet, sistematik yaklaşım ile kastedilen bilimsel araştırma süreci aşamalarının sırası ile takip edilmesi biraz önce bahsettiğim gibi. Örneğin demişim, bir örnek vermişim burada. İstenilen sonuçlar elde edildikten sonra eğer ben bütün araştırmayı bitirdim, sonuçları elde ettim, başa dönüp hipotezlerimi değiştirsem. Aslında ben şuna da ulaşabiliyorum gibi.
Yani ancak araştırma sürecinde elde edilen bilgiler yeni hipotezlerin test edilebileceğini ortaya koyarsa, yani mevcut hipotezi değiştiremiyorsunuz ama ben bunun üstüne yenilerini de ekledim deyip bir hipotez daha ortaya koyabiliyorsunuz. Yani ona eklediğinizi söyleyebiliyorsunuz. Zaten araştırma sırasında keşfedici bir çalışmaysa zaten ortaya çıkacaktır o. Yeni bir şey keşfedeceksiniz ve onu da keşfettiğinizi ve bunun içinde en başa eklediğinizi belirtmek süresi durumundasınız. Ya yani değiştirmek değil de yenisini eklemek anlamında kullanabilirsiniz bu sıralamada sıralamayı. Evet, burada bir sınıf tartışması veriyorum size. Forum sayfanızdan mutlaka bununla ilgili dönüt istiyorum arkadaşlar. Okuyalım metnimizi. Albert Einstein'ın hiçbir şey ışıktan daha hızlı hareket edemez kuramı varmış. Ve bunu ispatlamış adam. Bir teori ortaya atmış. Yani kuram ortaya atmış. Hiçbir şey ısıktan, ışıktan daha hızlı hareket edemez demiş Einstein. Ve bunu e, şey ispatlamış. Biraz önceki yöntemleri kullanarak, yöntem sıra dizisini, sistematik yaklaşımı kullanarak ispatlamış. Kağıda dökmüş ve yayınlamış. E, ve herkes bunu kabul etmiş ve ona göre devam ediyor. Bilimsel incelemelerle tehlikeye girdi diyor bu kuramı diyor. Kuramın doğrulanabilirliğini bahsetmiştik bilimsel yaklaşımda. Yani kuramlarda bir takım şeyler tekrar test edilebilir ve doğrulanır. Yani kişi tüm olasılıkları tahmin edemez demiştik. Yani bütün olasılıkları ortaya koyarak bu cümleyi kurmamıştır. Belirli örneklemde, belirli evrende bunu uygulamıştır. Belirli evrendeki belirli örneklemde. Ama farklı bir örneklemde ya da farklı açıdan bir kişi bunu daha sonra çürütebilir demiştik teorileri. Çürütebilir ya da yanlış olan kısmı ekleyebilir ya da yeni boyutlar ekleyebilir demiştik. Bu da değişmesi anlamına geliyor. Işıktan hızlı hareket eden partiküller bulunmuş arkadaşlar bu Dünya Bülteni haberinde, haber merkezi diyor. E, atomdan küçük partiküller olan nötrinoların temel fizik yasalarına aykırı biçimde ışık hızını aştığını gösteren deney doğrulanırsa modern fizik kurallarının yeniden gözden geçirilmesi gerekebilir. Çünkü bu kurama dayanarak birçok çalışma ortaya konmuş. Yani buna dayanmışlar sırtlarını ve birçok, yani genelde araştırmalar zaten belirli kuramlara dayanarak yapılır ve o kurama dayalı olarak destekleyici olarak birçok araştırma ortaya çıkmış ve bunlar tekrar mı gözden geçirilmeli diyor haber. B B C'nin haberine göre Avrupa Parçacık Araştırma Merkezi CERN'de fizikçiler atomdan küçük partiküllerin temel fizik yasalarına ters düşen biçimde ışık hızını art, aştığını belirtti. Uzmanlar İtalya'da Alplerin kolu olan Apenin dağlarının altında bir laboratuvardan yedi yüz kilometre ötedeki diğer laboratuvara fırlatılan nötrinoların hedefe saniyenin milyarda biri kadar önce vardığını hesapladılar.
on beş bin defa ölçüm yapan bilim insanları, bakın test süreci ne kadar fazla. Sonucun kendilerini şaşırttığını, bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya'dan başka kuruluşlardan da bağımsız şekilde bu ölçümleri değerlendirmelerini istediklerini açıkladı. Yani bilimsel bir çalışma ortaya atmışlar. Diyorlar ki Amerika ve Japonya'daki bazı kuruluşlar da, yani gelişmiş ülkelerdeki e, araştırma kuruluşlarının da bu ölçümleri değerlendirmesini istiyorlar. Yani eleştirel anlamda bakmasını rica ediyorlar. Araştırmacılar o zamana dek bu bulguları temkinli yaklaştıklarını söylüyorlar. Yani bir şey ortaya atmışlar ve birçok test yapmışlar ve aynı sonuca ulaşmışlar ama yine de diğer kuruluşların da onların görmediği bir şeyi görüp görmediklerini soruyorlar. Neden? Çünkü bu kuram çok geçerli bir kuram ve dünyada yıllardır, yüzyıllardır geçerli olduğu için kuramın tekrar başkaları tarafından da doğrulanabilirliğini istiyorlar. Yani bilimsel yaklaşım böyle bir şey. Şimdi yukarıdaki haberde söz eden araştırmayı bilimsel yöntem açısından tartışınız demişim. Aslında biraz ben tartıştım. Yani size tiyolar verdim biraz önce biraz hani tartışmaya dair. Ve bir, daha çok videoyu izleyin ve bilimsel yöntem kısmını, bilimsel araştırma sürecini tekrar gözden geçirin. Ve bir kısım vardı videomda. O kısma odaklanarak bu bulguların yeni bulgularıyla çürütülmesi, yani bilimsel yaklaşımla ilgili bir slaytım vardı. O, o slayta odaklanmanızı istiyorum. Ve burada bilime katkı mı sağlar yoksa zarar mı verir bu, bu haber? Bunu tartışmanızı, bu konudaki görüşlerinizi bana bildirmenizi ve nedenleriyle birlikte bildirmenizi istiyorum. Evet, bu dersi özetleyelim. Bu derste bilimsel araştırma sürecinin kapsamı incelendi. Bilimsel araştırma sürecine başlamadan önce yanıtlanması gereken sorulardan bahsettik. Ayrıca bilimsel araştırmalarda izlenmesi gereken temel süreçlerden bahsettik. Yani genel bir plan olmadı ama temel süreçlerin baki olduğundan bahsettik. Ek olarak araştırma sürecinde sistematik yaklaşımın öneminden bahsettik ve bu konuda bilgilendirme yaptık. Evet, kaynaklardan faydalanabilirsiniz. Buradaki kaynaklardan e, yine bu ders kapsamında ve arkadaşlar sorularınız varsa UZEM üzerinden, Uzaktan Eğitim Merkezi üzerinden, dersimizin forum kısmından bana iletebilirsiniz anlamadığınız, bilmediğiniz e, ya da çözemediğiniz kısımları. Ve lütfen bana, benim gönderdiğim problem cümlesine, probleme dair birkaç cümle, bir paragraf ya da genel olarak sizin görüşlerinizi bildiren, copy paste olmayan genel bir e, birkaç ifade e, bilimsel yaklaşımla ilgili bir, bu konu, o habere dair bilimsel yönden bakış açınızı değerlendirmenizi istiyorum. Eleştirel anlamda o habere bakmanızı istiyorum bilimsel yaklaşımla e, birlikte. Bilimsel yaklaşımınız e, açısıyla diyebilirim. Bir sonraki derste tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Esenle kalın.